Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Ben Ana.
Ben Nisanur.
Evet arkadaşlar, bugün de yine Nisanur kuzenimle video çekiyorum. Önümüzde gördüğünüz gibi şöyle abur cuburlar var arkadaşlar. Biz bunların hiçbirini neredeyse denemedik. Ben sadece şunu denedim ama Nisan bunların hiçbirini denemedi.
Aynen.
Şimdi bunları teker teker deneyip sizlere yorumlayacağız arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak biz puflardan eti puf. Bu neliymiş?
Karamelli.
Karamelli. Evet arkadaşlar, yeni çıktı bu da. Aslında yeni çıkmadı. Bayağı bir oldu. Yani bayağı olmadı da.
Aynen. Çileklisi de var bunun aslında.
Evet, biz şöyle açtık. Karameli ben severim yani. Fazla olmasa da severim. Şöyle bir güçlerimizi aynı anda yiyelim. 1, 2.
Ya.
Güzel. Aynı normal eti puf gibi arkadaşlar. İçinde karamel var.
Ya bunun şurasında sadece az bir karamel var yani.
Hayır, çok var bak.
Ha, sana çok mu geldi?
Arkadaşlar bakın. Karamel var içinde.
Gözükmüyor.
Tam o zaman gözükmüyormuş. Çok güzel bence. Alabilirsiniz. Bence hemen meyve suylarımızı açalım ki boğazımız kurudu. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, kamera arkasında da yönetmenimiz Mina arkadaşlar. O da benim kuzenim. Evet şöyle. Neyliymiş arkadaşlar bu?
Portakal.
Limon, havuç, portakallıymış. Aynen.
Orange, karot, limon.
Evet şöyle bakın şurada yazıyor.
Evet, çok güzel.
Evet. 1, 2.
Güzel.
Bence de güzel ama ben bunun pembesini tavsiye ediyorum. Kesinlikle.
Ama insan içtiğinde daha çok ağzına limon ve portakal tadı çok geliyor.
Aynen. Karışımı geliyor. Şöyle bence bunu da yiyebilirsiniz, güzel.
Kenara alalım ya yediklerimizi şöyle.
Aynen şöyle ben aldım kenarıma.
Şöyle göster.
Evet. Kalan yiyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Şöyle bir tane torkunum var. iki forma var. Bir de biskolata. Yani hangisinden devam edelim? Sen seç.
Çikolatadan devam.
Hangisi?
Biskolata.
Biskolata. Evet, biskolatadan devam ediyor. Aa, bu güzele benziyor.
Gofret, o da dudul. Aa, dudulu.
Böğürtlen. Aa, küçücük.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kameramı sen yönetmen de Mina Naz kuzenime de veriyorum.
Çok güzel kokuyor.
Aynen o. Şey yeni çıkan böyle hani içi şey jelibon dışı çikolata olan var ya, 50 kuruşa satılıyor böyle.
Beğendim, çok da.
Çok çok hoş o.
Çok özel o.
Aynen ona çok benziyor.
Ben ondan da yedim. Çok güzel.
Arkadaşlar bunda çikolatamsı bir tat da var.
Kesinlikle tavsiye ederim, çok güzel.
Aynen.
Ben yerim. Ben yerim. Arkadaşlar bu part 1 olacak. Bunun devamı da gelecek. Beğendin mi? Sen daha yedin mi?
Evet.
Çok güzel.
Bak ben şundan yemiştim. Choco Floss.
Ben bunu denemişim. Evet arkadaşlar, bu da tavsiye ediyoruz. Güzel. Evet.
Meyve suyu. <laughs>
Şimdi hangisini devam edelim?
Sen seç.
Bence şu.
Limonluyu çok merak ettim ya. Nasıl bir şey? Yemişim gibime geldi. <laughs>
Aa!
Arkadaşlar biz geliyoruz.
Evet arkadaşlar, biz az önce öyle bir aç, yani normal aslında açtım.
Kazadan sonra. <laughs>
Patladı böyle bildiğiniz bomba gibiydi. Şimdi
Eşek şakası gibi oldu.
Form patlaması.
evet, bir tane de kameranın arkadaşımıza veriyoruz. Ve bir tane, evet şöyle yiyoruz.
Arkadaşlar şöyle çok
Biraz sert.
Serti de geçtim. Biraz muhallebimsi tat var.
Tatsız ya.
Ben bunu şeye benzettim. Bir tane yediğim biskolata vardı, ona benziyor. Şey hani BİM'de satılıyor ya, bunun böyle sade bisküvisi var, onlara benziyor.
Ama arkadaşlar çok güzel bence.
Tam çakıldı.
Hı hı.
Ama güzel.
Evet.
Tadı yok gelmiyor ama sonradan geliyor böyle.
Hani yapınca
Ben en iyisi meyve suyu da içerim.
Aha. Bence de. Ben daha yemeyeceğim ya.
Ne?
Şimdi bırakalım, sonra yeriz.
aldım. <laughs> Uğursuz kurabiye.
Aslında ben çok beğenmedim.
Ben de normal yani. Bence normal olarak çantaya atmalık olabilir yani.
Ama da sonra tadı çok güzel oluyor. Aynen. Sabah işe giderken şirkette.
Mesela şu biskolata da tam çantaya atmalık yani.
Yani
Çıkartın pestil gibi yeniyor.
<laughs>
pestil gibi.
Hayal. Ama çok iyi.
Bari pastırma atın ya bence.
Şimdi hangisi? Şu.
Evet.
Bunu yiyormuşuz. Evet, şimdi şöyle çöpleri at.
Üçe bölelim ki verebilelim.
Çöp orası canım. <laughs>
Çöpler. Çöplük. Şimdi.
Arkadaşlar biz çöp kutusu yaptık.
Bu ne be?
Çok güzel Damla.
Bu da dokunmadan kopuyor.
Şöyle gösterelim. Böyle tavuk çilekli.
Çok flash var ya.
Bunu da Mina'ya veriyoruz.
Şöyle. Anton çok güzel.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Acayip güzel.
Şöyle yiyoruz.
Çok güzel.
Neyliymiş bu ya?
Arkadaşlar bayıldım. Yeni çikolata.
Frambuazlı. Frambuazlı çikolata.
Frambuazın çikolataları çok güzel oluyor. Ben bayılıyorum.
Arkadaşlar
Muazzam.
Bana bir tane daha versene. Çok güzel.
bana ver.
Sonra yeriz.
Videodan sonra.
Şimdi arkadaşların canı çekmesin.
Meyve suyu da çok kötü oldu.
Son olarak bu form.
Limonlu bisküvisi arkadaşlar.
Bu aslında diğer formda, bu da bence şey, hani diyet yapanlar olur ya.
Aynen, yağsız.
Aynen.
Hı hı. Tam onlar için bence uygun.
Ama ben bunu yerim. Ben bunu denedim arkadaşlar. Nisa'ya verelim şöyle. Al. Sen şöyle.
Sanki ben de yemişim gibime geliyor.
Sen şöyle al.
Acaba sen mi?
Aa, üstünde
Şöyle.
Limon kokuyordu hatta.
yulaf resmi var.
Bakın. Şeymiş arkadaşlar, zaten burada yazıyor ki limon lifli kepekli yazıyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Umarım çıkıyordur.
Flash'tan.
Evet şimdi arkadaşlar Evet, şöyle deniyoruz. Ben yedim zaten bunu.
Bence çok güzel.
Aynen, bu da çantaya atmalık tam olarak.
Aynen.
Güzel yani. Ben bundan 2 paket yemiştim bir oturuşta. O derece. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya şu taraftan, aynen yani ya şu tarafta ya şu tarafta, aşağıdan herhalde bu taraftan abone, bu taraftan da şey gibi.
Video beğenme. Beğenme.
Bu taraf abone, bu tarafta da like var arkadaşlar. Onlara basmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar yorumlara bir kişi kötü bir yorum yazmış. Ben onu asla görmemezlikten geliyorum. Umurumda değil.
İsmini vermiyoruz, evet. İsmini vermiyoruz.
Aynen. Kendi terbiyesizlik. Kötü yorum yazsanız bile ben hiç dikkatimi çekmiyorlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazın.
Bye bye.
Arkadaşlar bu zaten aynen part 1 olarak gelecek.
İstek video.
Part 2'si, part 3 falan gelir inşallah.
Diğerleri gelecek.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.